Bazen hayatın kargaşası öyle ağır gelir ki insana. Birisi sana yalnız değilsin desin istersin. Zihninin karmaşasından yorulduğunda kalbine yeniden dokunmak istersin. Ama bazen nasıl bilemezsin. İşte bu buluşma tam olarak bunun için. Merhaba, ben Didem Ergin. Dönüşen Zihin kitabının yazarıyım. Sizleri kitabımın lansmanına davet etmek için buradayım. Zor zamanlarda içsel gücümüzü anımsayabilme üzerine bir meditasyon uygulaması yapacağız. Ayrıca kitaptan hayatımıza ışık tutabilecek bölümler üzerine söyleşeceğiz. Omega ev sahipliğinde gerçekleşecek olan bu buluşma ücretsiz. Ama yerimiz sınırlı. Ayrıca buluşma esnasında yapacağımız çekilişlerle katılımcılarımıza birkaç tatlı sürprizimiz de olacak. Seni kendine bu zamanı armağan etmeye davet ediyorum. Yerini hemen ayırt ve bu kalpten kalbe yolculuğun bir parçası ol. Görüşmek üzere.